Merhaba arkadaşlar, Nuriye'nin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim sağlık, sıhhat, huzur versin hanelerinize arkadaşlar. Bugünkü yazmamızın deseni olsun, modeli olsun sürpriz arkadaşlar. Renkleriyle uyumlu, modeliyle uyumlu harika bir yazma. Öncelikle bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Videolarımı tam izleyin. Videolarımı beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Eğer bir sonraki videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini tıklamayı unutmayalım arkadaşlar. İplerimizin rengine geçelim. Mor rengimizin açık rengi var arkadaşlar. iki numara yeşilimiz var. Su yeşilim var arkadaşlar. Yeşilimin rengi ise üç yüz on altı numara. Diğer ipimin rengi ise nar çiçeği yüz altmış bir numara leylek arkadaşlar. İplerimi şöyle kenara alayım ve modelimize geçelim arkadaşlar. Yine model bezimizi alıyorum arkadaşlar. İpimi sabitlemekle başlıyorum. İpimi sabitledim. Bir adet zürafa yapıyorum. Toplamda üç adet zürafa yapacağız arkadaşlar. Tekrar en baştaki zürafama geri dönüyorum. İpimi atlıyorum arkadaşlar. Ve yine zürafa yapıyorum. Tekrar ikinci zürafamı yapıyorum. Yine en baştaki zürafama tekrar geri dönüyorum. Son bir zürafamızı da yapıyoruz arkadaşlar. Buraya üç adet e, sinek kanadı sığacak şekilde bir yuva yapıyoruz. Yine bir yarım pırpır yapıyorum. Yarım pırpırımın tepesine tekrar batıyorum. Yuvaya batarak bir sinek kanadı elde ediyoruz arkadaşlar.
Tekrar ikinci sinek kanadını yapıyorum arkadaşlar. Evet, toplamda üç adet sinek kanadını yaptık. Şimdi ise yan yuvalara batarak arkadaşlar ipimizi aşağı indiriyoruz. Ara yolumuzun zürafasını yapıyoruz. Toplamda altı adet zürafa yapıyorum. Altıncı zürafama tekrar geri dönüyorum. Yine zürafamın içine arkadaşlar bir adet pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine tekrar batıyorum. İki zürafa boşluk bırakıyorum. Ve ipimi çok germeden bu şekilde bir köprü yapıyorum arkadaşlar. Tekrar yine bir zürafa yapıyorum. Zürafama tekrar geri dönüyorum. Yine zürafama tekrar bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine tekrar batıyorum. Yine iki zürafa boşluk bırakacak şekilde üçüncü zürafamıza bu şekilde modelimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Ara şeridimi bu şekilde gittikten sonra bitmiş halini görelim arkadaşlar. Modelimin zemini bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ise yeşil ipimi alıyorum. İlk sinek kanadına ipimi sabitliyorum arkadaşlar.
Birinci sinek kanadıma beş adet pırpır yapıyorum arkadaşlar. Evet, beş adet pırpırımı tamamladım. İlk pırpırıma bu şekilde köprü olacak şekilde arkadaşlar ipimi sabitliyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ilk pırpırıma tekrardan yine bir pırpır yapıyorum. Yandaki pırpırlara batarak bu şekilde zürafa yapıyorum arkadaşlar. Zürafamı yaptım. Tekrar en baştaki zürafama tekrar geri dönüyorum ipimi atlayıp. Yine aynı yuvanın için arkadaşlar yine bir pırpır yapıyorum. Yandaki zürafaya batarak yine bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde modelimi tamamlayacağım inşallah.
Son zürafamızı da yapıyoruz. Son zürafamıza tekrar geri dönüyoruz. Son yapmış olduğumuz zürafaya arkadaşlar üç adet pırpır yapıyorum. Evet, üç adet pırpırımı tamamladım. Şimdi ise yan yuvalara batarak pırpır yapıyorum. Yan yuvalara batarak bu şekilde pırpır yapıyorum. Son arkadaşlar alttaki pırpırıma batarak bu şekilde pırpırımı tamamlıyorum ve modelimi tamamlamış olacağım arkadaşlar. Şöyle ipimi de bir keseyim arkadaşlar. Diğer sinek kanatlarına da arkadaşlar birer adet bu şekilde pırpırlı bademlerimi tamamladıktan sonra modelim bitmiş olacak. Ara yoluma ise arkadaşlar üç adet pırpır yapıyorum. Modelimin bitmiş halini yazmamızda görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sürpriz modelimizi açalım görelim arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi renk uyumu olsun, yazmamızdaki renkleri olsun, gerçekten şahane bir model. Hem basit hem gösterişli bir model. Gerçekten çok güzel bir model. Severek yaptım arkadaşlar. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Ne kadar güzel, gösterişli bir model arkadaşlar. Renk uyumları olsun. Benim çok hoşuma gitti.
Bu modeli yazmayı yapmıştım daha önce arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Hem basit hem gösterişli hem de çeyizlik bir model arkadaşlar. Şöyle yazmayı da bir açalım görelim arkadaşlar. Yazmamızın desenini de görelim arkadaşlar. Evet, bu şekilde modelimizin nasıl yakıştığını görelim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, şahane bir model ve yazma. Şöyle yakından da göstereyim. Ekran resmi alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Abone olarak beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayalım arkadaşlar. Sonra sizlere yazmalar ile birlikte, modeller ile birlikte paylaşım yapacağım. Kaçırmamış olursunuz. Benden söylemesi arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. O değerli yorumlarınız benim için çok çok önemli. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.